Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Solid dersimizde profil kapama seçeneğini inceleyeceğiz. Burada <clears throat> buda ve köşe uzatma komutundan sonra gelen ekstrüksiyonla katı oluşturma kısmını göstermiyorum. Çünkü daha önce yüzeyler, pardon, unsurlar kısmında zaten görmüştük. Bildiğimiz şey. Daha sonrasında ekstrüksiyon ile kes komutu da bildiğimiz aynı şey. Yani unsurlar kısmında görmüştük. Delik sihirbazı da unsurlar kısmında gördüğümüz bir şeydi arkadaşlar. Şurada gördüğünüz gibi. Pah kısmı yine radüs ve pah kısmının içerisinde bulunan bir şeydi. Referans geometrisi işlediğimiz konulardan bir tanesi. Yüzeyler kısmında da bulunuyor ve unsurlar kısmında da bulunuyor arkadaşlar. Ondan dolayı burada işleyeceğimiz 1, 2, 3 tane konumuz var. Öncelikli olarak profil kapama seçeneğini inceleyelim. Öncelikle bir düzlem seçtim. Ve düzlemde çizgimi seçtikten sonra bir profil oluşturuyorum arkadaşlar. İşte çizgimi seçtim. ISO standartlarında dikdörtgen tüp 40-60 3 milim şeklinde bir profilimi oluşturdum. Görmüş olduğunuz gibi profilimiz önümüze geldi. Şimdi buradan profil kapama seçeneğini seçtiğimde sol tarafta açılan pencerelerde bize parametrelerde kapanacak olan yüzeyi seçmemizi istiyor. Kapanacak olan profilimizin yüzeyi bu şekilde. Şimdi ben bunu hemen yan taraftan, yan alından baktım. Aşağıya indiğimizde bu kapama yapacak olan kapağın yönünü belirtmemizi istiyor. İsterseniz dışarıdan diyebilirsiniz, isterseniz içeriden diyebilirsiniz ya da tamamıyla iç. Şu an bakın alından baktığımızda şu anda iç kısma taşmış bulunuyor. Ya da tamamıyla iç kısımdan diyebilirsiniz arkadaşlar. Tekrar bir de diğer taraftan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi hem buradan içte hem de tamamen içte yani şu anda. Görmüş olduğunuz gibi bu altında bulunan uzunluk değerimiz bizim kapağımızın et kalınlığıdır arkadaşlar. İşte buna 1 milim kalınlığında verebilirsiniz. 10 milim kalınlığında verebilirsiniz. Nasıl tercih etmek istersiniz. Altında bulunan Bizim değerimiz ileri doğru ya da geriye doğru ya da sıfırında, şu anda tam sıfırında ileri doğru kaç milimden kapatmak istediğinizi soruyor. Genelde bu sıfır olarak alınır ama projeye göre, çizime göre değişiklik gösterebilir tabii ki. Burada kalınlık oranı arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi küçülttüğümde şöyle bir alından bakalım. <clears throat> Bizim profilimizin içiyle parçamızın yüzey arasındaki mesafesi geliyor. Ya da öteleme değeri girebilirsiniz buraya. İşte 1 milim mesafesinde kalsın ya da 0.01 milim mesafesi kalsın. Eğer tam olarak bayağı bir küçük bir değer verirseniz, görmüş olduğunuz gibi bu kadar 0.0 milimetre değeri verirseniz köşeleri bu şekilde kalıyor. Peki buna ne yapacağız derseniz arkadaşlar, şuradan köşe uygulamasına gelip pah ya da radüs kırabiliyorsunuz. Bunu 3.5 yaptığımızda, radüs olarak aldığımızda görmüş olduğunuz gibi şu kadar bir boşluğumuz kalıyor. Bunlar da kaynak yapılırken zaten dolmuş olacak arkadaşlar. Genelde sanayi kısmında bu tür uygulamalara yukarıda, yani açıkta kalan köşelere plastik takoz çakarak kapatmaktadırlar arkadaşlar. Ama mutlaka kapanacak yerler oluyor. Bu tür kapama yerlerimiz oluyor. Bunun için de saç parçalarla aynı bu şekilde içeriden ya da genellikle dışarıdan kapatılması kolay oluyor. Yani şu şekilde yandan bakalım. Görmüş olduğunuz gibi şu şekilde kapatılması daha kolay oluyor. Kenardan kaynakları yaptıktan sonra güzel bir flexle düzleyip işlemi tamamlıyorlar arkadaşlar. Biz buna tamam diyelim. Görmüş olduğunuz gibi profilimizin ön yüzeyini profil kapama seçeneğiyle kapatmış olduk. Bir sonraki dersimiz bizim bayrak ve kaynak parçası dersimizdir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.